That don't play on that kryptonite we stay. So high we might fly away. We on that kryptonite, straight up on that kryptonite. I be on that straight up on that, I be on that kryptonite.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Oweraslı'yla yarım kalan mücadelemize devam ediyoruz. M yirmi dört V S atacağız. Konuk olarak Oweraslı'yı aldık. TikTok canlı yayıncısı. Çok büyük kitlesi var. M yirmi dört V S atıyoruz, bakalım ne olacak. İyi seyirler diliyorum. Oweraslı hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
Aa, abi nasıl?
<chuckles>
<laughs> Şimdi nasıl M yirmi dört yaptın? Aa dur, ben M yirmi dört var, evet tamam.
Hadi bakalım.
Kaldığımız
Team match,
Tamam.
yerden devam.
let's go.
Nasıl gidiyor, havalar sıcak mı orada?
Ya gündüz sıcak, akşamları bir kar soğuğu inanılmaz. Böyle bir şey yok.
Oo, burası da aynı, burada da çok fena. Heh.
Sonra diyorlar ki Adanalıların niye psikolojisi bozuk? <chuckles>
Oo, Adanalıysan uzak durmak lazım senden.
Tabii ki. Neredesin? Gel buraya.
Pa- pala atma, senin bölgendeyim, geldim oraya kadar.
Pusucu.
Pala atmayasın bize. Aa vurun.
Ben tava atmayı tercih ediyorum.
The blue team has scored for the first
İlk maçım ama benim bak şu an elim hiç
Benim de benim de şu
time!
ısınmamış durumda.
an ilk maçım. Bu çok güzel oldu.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi. Gel gel, bekliyorum hadi. Normalde senden bekliyorum, geldim.
Neredesin? Ben oyunda ses kasamıyorum ya ben. Bana lütfen arada bir ateş et.
Bu, bu, bu arada beni çok güzel vuruşları güzel atmışsın video olarak.
Ee, sesini alayım. Ee, aynen.
Gördüm onu.
<chuckles> O gün.
Etiketleseydin ya beni.
Ya ben unutuyorum normalde arkadaşlarla yapmadığım için öyle şeyleri. V S paylaşmıyorum aslında genel olarak. Videom olmadığında paylaşım yapıyorum.
Buradayım. Ben de ses kasamıyorum ya. Ses git. Niye? Evet, tamam. Öldürdükten sonra sesini aldım.
Hmm.
Uçarak geliyorum sana doğru.
Oyun sesi gidiyor.
Geri gittin. Oyun sesini açmamışız çünkü.
Ha. <chuckles>
Oyun sesini açmamışız. Şimdi açtım. Tamam gel. Oo, üç bir yapmış. Ne ara? Oo, mükemmel bir vuruş yaptı bize arkadaşlar.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Bayan.
<chuckles>
Harmanız baba, yemezler bu sefer.
Nerede çarşaf? <chuckles> Gel buraya.
<laughs>
Çok güzel vuracaktım da sana bakma köşeden kaytardın.
Müke Şu an internetim çok iyi.
Killing spree for the red team!
Hı hı.
Vurdum mu sana?
Hayır.
Ama ben vurdum, gösterdi burada öyle.
<chuckles>
Şu an çok çok funny eziyor beni.
Ha, F P S'in düşüktür.
Bak bak, troll attı bir de.
Aa, ama böyle yatma yere lütfen, lütfen.
Oo, çok fena yaptı.
Her gördüğün yere yatma ya.
Geliyorum geliyorum. Koşa koşa geliyorum.
Lütfen ama. Bak oraya da yattın şimdi.
Kaf- Kafam acıdı.
<chuckles>
Arkadaşlar yüz bin like gelmezse bu videoyu çekmeyeceğim daha. Hep yeniliyoruz. Bu ne? Daha kendime gelemedim.
Yedin ama.
Yedim sıfır can.
<chuckles> Tava çekeyim mi?
Şu an ses, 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 sesi, sesini bile duyamıyorum. Kulaklarım sağır oldu. Hiç, hiç fark etmez.
Hadi bakayım.
Nasıl istiyorsan öyle oyna.
Oh my god.
Cover me!
Tamam.
Tamam ama hiç sıkıntı değil. Avanstı bu verdiklerim sana. Şimdi geliyorum.
Diyorsun.
Tabii tabii.
Gel. Ben seni bulabilirsem sesini kasabilirsem.
Ortadayım şu an. Ne ara kaçtın gittin bizim tarafa ya?
Tamam.
Gelmiş.
Hazır ol geliyorum. Hazır mısın?
Gel gel. Hazırım. Ar- arkandayım.
Geliyorum. <chuckles> Hazır mısın diyorum arkamda olman.
<laughs> Oo güzel.
Hadi M yirmi dördün yokmuş. Bunu alır mısın lütfen?
Alırım.
<chuckles> Ah be, onu çok güzel yedin.
Sana güzel malze malzeme çıkartalım dedik. Yapamadın.
Hmm, Ben şu an kayıtta değilim.
Aferin. Niye öyle bir şey yaptın?
Ama sen
Tamam benden alırsın diyeceğim de. Alırsın.
gel buraya gel. Nereye gittin? Ay kör oldum. Ay ne oluyor ne oluyor?
Ay sakin ol, beni de heyecan yaptırıyorsun ya.
<chuckles>
Vuramıyorum seni, böyle konuşarak psikolojimi bozuyorsun. Harbi vuramıyorum.
Ya işi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Şimdi e, tamam.
Seni konuşturuyorum ki sen şu anda orada e, dağılıyorsun.
Rahat ol.
Ben seni vuruyorum.
Ay göremedim uçarak geldiğini. Oo bak bu
Expired!
Aa, <gasps> bu çok iyiydi aynen.
çok iyiydi. Şans.
Aynen gel gel.
Çok güzel eğim aldım oraya.
Sen. Aynen gel şimdi eğimi vereceğim sana.
Geldim.
Dur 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 bir saniye bir daha vereceğim bir dakika.
Öyle hemen gelemiyorum ben.
Şunu al. Heh.
Hemen gel diyor.
<chuckles>
Nasıl geleyim? <laughs> Dur bir ısınalım.
Gel gel. Gel.
<laughs>
Gel bir konuşacağız bir bak bu tarafa bak. Bak bir.
Konuşacağız mı sadece?
Clear!
Aga be kafam koptu.
Oo çok pis bakarım.
<chuckles>
<laughs>
Bakıyor musun?
Bak bak.
Dead!
Aa!
Aa tabii yet- geliyoruz.
Reloading!
Geldim. Şimdi sen gel bakayım. Nasıl geliniyormuş? Bir koşa koşa gelsen.
Gel ben sana öğreteceğim şimdi.
Anca keser beni.
Al geldim.
Tamam.
Geldim kör müsün?
<laughs> Geldim.
Oo yedim. Burada tava çekmen gerekiyordu. <chuckles> Yumruk falan.
Enemy down!
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada küçük bir konuşma yapmadan geçmeyelim. Büyük yayıncılara buradan sesleniyoruz. Canlı yayınlarda büyük yayıncılar diyorlar ki bizim adımıza küçük yayıncılara destek oluyorlarmış. Biz de onların desteklerini bekliyoruz. Hepsini M yirmi dört V S'ye davet ediyorum. Bize de destek olsunlar. Hepsini seviyoruz. Saygılar, selamlar. Devam.
Saygılar devam ki. Sen kask mı alıyorsun buradan?
Aldım bir tane ama şu an yok.
Half of the match is over, and the red team is
Aa, hayırlı işler ya.
<laughs>
in the lead.
Baktım kask yok.
E sen ona mı baktın?
<chuckles>
Sen mi alacaktın?
Bizi- Yo şimdi gördüm baktım üstte yok.
Aa çok güzel vurdum sana.
Sizin köyde.
Çö- çözdüm işi M yirmi dört işini.
Aynen.
Tamam ah öldük be.
Al. Çözdün mü? <chuckles>
<laughs> Yanlış çözdüm. Aa A V M mi?
A V M var.
Aa.
Ne vereyim abime?
Oo.
A V M var, M yirmi dört var, tava var, bomba var.
Laz
Gel abi gel.
kör at bize, kör bize yar.
Oy.
Lazer taktın mı onu sen?
Neye?
Aa bak kas kalmış bak. Kas kalmış. Aa kas, kas.
Ben kask almadım. Kask almadım. Bak bak bakabilirsin.
Şaka şaka, tamam tamam, sıkıntı yok.
Kask yok. <laughs> Hayır, ben öyle şeye dikkat ederim.
Hızımı kestim bak, hızımı kestim bak.
Evet.
Canın yoktu, canın yoktu, doldurdun şimdi.
<chuckles> Aynen.
Al ya ka- kandırdım.
Aynen öyle. <chuckles>
Bir daha kanmayacağım, devam.
Öğren böyle şeyleri lütfen.
Geldim geldim.
Gel. Bam. Ah be.
O tek atamadın.
Headshot vursaydım güzel olurdu da body gitti.
İşte bu güzeldi. Sen şimdi sen şimdi uçarak gel uçarak.
Güzeldi.
Bak ben neler yapıyorum sana.
Geliyorum. Uçuyor yıldızlar. Aa, aa, lafım ağzında kaldı.
Çok geç ben. Oo. Efendim? Efendim efendim? Efendim? Aa gelmiş ya, sesini niye alamıyorum ben? Ben a, a- a- az önceki dur sana gel dedim ya, ben de kayarak geldim böyle.
Hı, geldim, kör müsün? Aa. Hı hı.
Tam uçsaydın orada yetişemedin. Tam ayarlayamadım. Tamam.
Uh-oh.
Bak bak neler yapıyor, bak bak bak.
<chuckles>
Al sana bir sürüm atarız.
Sürüm. Bir saniye şu emojimi şuraya hazırlayayım da.
Yemedi. Ya öyle kayarken nasıl tam ortadan tam ortadan vurabiliyorsun? Helal ediyorum sana.
Gördün mü sürümümü? Gördün mü sürümümü?
Gördüm gördüm, çok güzel.
Heh, tamam.
Dur bakayım ben sana neler yap. Ölü taklidi yapacağım ben sana.
<laughs>
Pa palyanço oynatacağım <laughs> önünde.
<chuckles> Ay ne oluyor? Silah sesi geliyor, adam yok.
Arkandayım bak, sıkmadım, hadi gel. Arka
<laughs> Dost işte ya.
Na-
Bak bak, düşman olsa arkadan sıkar.
A- ama sıkmadım.
Aga be. Ama ben sıktım bak.
Bu F P S'i düzelteceğim. Gerçekten vuruyorum sana, izlersin.
<chuckles>
Uçarak gelmiştim.
Ha, ben de kayarak geldim arkaya.
Mouse'um yetmedi o kadar kaydırmaya.
<chuckles>
Mouse'un gücü bitti.
Bam.
Bu iyiydi.
Oo.
Alkışlarım buna.
<chuckles>
Güzel fark. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada Aslı telefondan oynuyor. Ben emülatör, aradaki farkı görüyorsunuz. Yani emülatör burada bir sıfır önde değil. Telefon daha iyi bence.
Evet, öyle emülatörle oynayamam falan yapmanıza gerek yok. Aa, görüyorsunuz.
Aynen. Ha, dümen atmanıza gerek yok.
<laughs>
Yok kasıyor da bilmem ne de.
Bırakın bu ayakları yani.
Aynen bak kaç fark attı bize, kaç fark.
<chuckles>
Abi bir dakikada bu fark kapatılır mı?
Yaparsın. Aa, ne ara geldin be? Ne kaydın ya? Bu videoya şey koy.
Nereye koyayım?
<laughs>
Güzel. <laughs> Ne kaydı?
Bir tane <chuckles> ben sürekli kayacağım böyle bir tane çizgi filmde var ya.
Güzel. Aynen.
<chuckles>
Güzel, artık V S ata ata.
Reloading!
Güzel yer. Aa, mermim bitti. Ya bu bu mermi al işte, yeniledik, sıfırladık.
Bir şey olmaz, yenilersin şimdi. <laughs>
Değiştirmeye gerek bile kalmadı.
<chuckles> Hadi bakalım. A, a!
Bak yine vurur, bak bak yemedik.
The red team
Bunu yedin ama.
Ama sen de yedin.
is in the lead.
Var mı bir şey?
Ben yemedim şu an.
Ama vurdum sana.
Kask yelek hiç hasarsız.
Kan çıktı senden.
Senin gözler bozuk san A, oraya gelmiş.
Aa.
Ama ses kasamıyorum ki.
Kan çıktı, kan çıktı, göreceksin.
<chuckles>
Cover me!
Göreceksin. Yetişirim, yetişirim. Son kırk saniyede bak sekiz kill nasıl alınır sana onu öğreteceğim.
Yürüyorum sana doğru. Al şunu bakayım, gel buraya. Gel buraya gel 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 gel.
Al şunu.
Al şunu. Hadi bakayım.
Oo, çok iyi kaydı, tebrik ediyoruz.
Evine.
yirmi bir on iki, böyle bir fark yememiştim hiçbir zaman.
<chuckles>
Bu da bana bir ders olsun.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Sana geldim.
Expired!
Yeter. yirmi saniyede <laughs> sekiz kill nasıl alınır? İzleyin görün.
Reloading!
Telefon çaldı ya.
Yapma yapma, olamaz. Tamam, ben de diyorum neden öyle oldu. Geldin mi?
Ekran kaydım evet geldi. Ekran kaydım kapandı benim.
Gene vurdum ama sen ölmedin.
<chuckles> Hiç değmedi bana. Hasar almadım biliyor musun?
Olsun, sekiz saniye alırsın.
Şu an kaskım bile hasar. Gel gel şunu da alayım gel. Gel gel son kill'i de alayım gel.
Aç. Hani, hani açmamıştın kili?
Gel gel. A, gel buraya kaçırdım be.
Eline sağlık.
<chuckles>
Çok teşekkür ediyoruz.
Senin de eline sağlık.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
<chuckles> Çok eğlendim.
Biz çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Söylemek istedim.
Kendinize çok iyi bakın.
Hadi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
<chuckles> Hoşça kalın.